N T V Spor ekranlarından herkese merhaba. Lassa V bir Challenge'da yeni bir heyecanla karşınızdayız. Sezonun beşinci yarı için, beşinci yarışı için Körfez pistindeyiz. İzmit Körfez pistindeyiz Lassa V bir Challenge'da. Geçtiğimiz yarışta yine burada yapılacaktı. Yağmur nedeniyle ufak bir sorun yaşandı. Ama yine de heyecan vardı tabii ki Körfez pistinde. Ben Gökhan Çetinbaş, Kerim Tar'la beraber bu yarışta karşınızda olacağız. Kerim, geçen yarıştan da bahsederiz ama istersen öncesinde bir daha önceki sezonlara dönelim. Geçmiş sezonlarda Körfez pistinde neler yaşandı? Lassa V bir Challenge'da bunu izleyelim.
Bu yıl dördüncü sezonu devam eden V bir Challenge'da geçtiğimiz iki sezon İzmit Körfez pistinde düzenlenen yarışların en önemli tarafı şampiyonlukların belirlendiği yarışlar olmasıydı. V bir Challenge'da iki bin on iki sezonunun son yarışı İzmit Körfez pistinde düzenlendi. on altı pilotun start aldığı yarışta şampiyonluk iddiası bulunan Yağız Avcı, Burak Çukurova, Can Tolon ve Ümitcan Özdemir kıran kırana bir mücadele sergilediler. Burak Çukurova gösterdiği performansla hafta sonunun birincisi olurken Yağız Avcı ikinci, Dağhan Ünlüdoğan üçüncü oldu. Genç isimler Ümitcan Özdemir ve Can Tolon, Körfez pistinde yapılan sekiz turluk yarışın ilk turlarında yaptıkları hatalarla mücadelenin dışında kaldılar. Özellikle şampiyonluğa çok yaklaşmışken bu yarışta yaptığı hata sonrası bu şansını kaçıran Can Tolon için Körfez pistindeki mücadele kötü anılarla bitti. yedi ayaklık serinin sonunda şampiyonluk ipini göğüsleyen isim Yağız Avcı oldu. iki bin on üç yılında İzmit Körfez pistinde düzenlenen V bir Challenge'ın beşinci ayağı şampiyonluk mücadelesinde önemli bir yarış olarak düzenlendi. Sıralama turlarında en iyi zamanı elde ederek yarışa en ön sırada başlama hakkını kazanan isim Can Tolon'du. İkinci zamana imza atan Burak Çukurova'yı Yağız Avcı takip etti.
İlk sıradaki Can Tolon yerini kaptırmazken Burak Çukurova ve Yağız Avcı hemen arkasından onu takip etti. İlk tur içinde tüm pilotlar birbirine yakın bir görüntü sergiledi. Can Tolon rakipleriyle arayı açmaya başladı. Yağız Avcı da önündeki rakibi Burak Çukurova'yı geçebilmek için atak denemeleri yapıyordu. Dördüncü sıradaki Göksun Erkek bu üçlüyü yakalamak için limitleri zorlayınca lastik bariyerlere çarptı. Fakat Göksun kayıpsız yoluna devam etti. Günün en heyecanlı görüntüsünü Can Toprak Candan verdi. Rakibi Özgür Gür'ü geçmek için atak yapmaya çalışan Candan, geçiş sırasında Özgür Gür'e temas edince dönerek yol dışına çıktı ve aracı hasar aldı. Bir süre bu şekilde devam etmeye çalışan Can Toprak Candan pit alanına girerek yarışa veda etti. Start anından itibaren liderliği kaybetmeyen Can Tolon tüm yarış boyunca yerini korudu. Finish bayrağının altından ilk sırada geçen Tolon'u Burak Çukurova ve Yağız Avcı takip etti.
Kerim, Körfez pisti her zaman heyecana sahne oluyor herhalde. En hızlı pist, öyle değil mi?
Aynen öyle. Körfez pistinin e, start finish düzlüğünde otomobiller, walkie car'lar e, top speedleri, yani son hızları olan yüz elli beş kilometrede e, motor beşinci viteste limitöre girdiğinde üç saniye devam ediyorlar. Pilotlar için çok zorlu bir pist aslında. E, sürekli üçüncü, dördüncü, beşinci viteslerin üzerinde otomobiller yürüyor. E, çok hızlı ve pistte e, bütün e, pilotların da ortak e, yorumu bu. En zevk aldıkları pist Körfez pisti.
Bir önceki yarışta yine Körfez pistinde yapılacaktı. Yarı yarıya yapıldı sayılır ama yağmur çok fazla izin vermedi. İsterseniz neler yaşandı Körfez pistinde bu sezon, ona da bir hatırlayalım.
Lassa V bir Challenge sezonunda dördüncü yarış Körfez pistinde düzenlendi. Şiddetli yağış ve ağırlaşan pist koşulları yarışa damga vurdu. Pazar günü sezonun dördüncü yarışı için heyecan doruktaydı. İzmit Körfez pistinde on dokuz pilot rekabet için hazırdı. Ancak pist koşulları ve günün erken saatlerinden itibaren başlayan şiddetli yağmur planları değiştirdi. Pilotlar önce antrenman turlarına çıktı. İki grup halinde ıslak pistte turlarını atan pilotlar pisti tanıdı.
Sıralama turları ise yoğun yağış altında koşuldu. İki grup halinde en iyi zamanı yapmak için piste çıkan pilotlar ilk yarışa en ön sırada başlamak istiyordu. Sıralama turlarında en iyi zamanı Can Tolon yaptı. Ardından pilotlar ilk yarışı beklemeye başladı. Ancak sabahtan itibaren devam eden yağmur sonucu pist yarışmaya elverişsiz hale geldi. Yarışma direktörü yarışın sonucunu sıralama turlarına göre ilan ederek klasmanı açıkladı. Buna göre Can Tolon birinci, Dağhan Ünlüdoğan ikinci, Yağız Avcı ise üçüncü oldu.
Volkan Işık'la konuşsak acaba bir sonraki Volki Car'ları amfibik yapabilir mi? <laughs> Körfez pistinde bu koşullarda yarışabilsinler diye.
Yet- yeterince e, teşvik edersek yapar. <laughs>
Bu sefer zaten sıralama turlarını biraz daha ciddiye aldı belki de pilotlar. Çok daha iyi zamanlar yaptılar geçtiğimiz haftaya göre. İsterseniz o pilotları bir tanıyalım bakalım bugün kimleri izleyeceğiz bu pistte.
Bu isimler burada birinci ve ikinci yarışta karşınızda olacaklar. Tabii ki dört yarışı geride bıraktık ve sıralama da yavaş yavaş belirlenmeye başladı. Farklı kategoriler var. Lassa V bir Challenge'da o kategorilerde şu andaki sıralama puan durumu bu beşinci yarış öncesinde nasıl? İsterseniz onu da bir hatırlayalım.
Biraz fazla keserek otomobilinin lastiğine ve ön takım aksamına zarar vererek yarışa devam
Körfez pistinde düzenlenmesi planlanan dördüncü yarış yoğun yağmur nedeniyle iptal olmasına rağmen pilotlar sıralama turlarındaki derecelerine göre puan aldılar. Şimdi beşinci yarış öncesi genel klasmanda kadınlar kategorisinde ve de Master Cup'ta klasmanlar nasıl oluştu hatırlayalım. İzmir'de düzenlenen ilk yarışta yaşadığı talihsizlikler sonunda sezona üçüncü sırada başlayan Can Tolon, sonraki iki yarışta bu kez işi şansa bırakmadı. İzmir'deki ikinci yarışı ve ardından Aydın yarışını birinci sırada tamamlayan Tolon, iptal olan Körfez yarışında sıralama turlarının en hızlısı olduğu için yirmi puan daha alarak toplamda yetmiş beş puanla liderliğini korudu. Şampiyonanın favori isimlerinden Burak Çukurova ilk yarışta kazandığı birincilikle şampiyonada liderliğe yerleşmişti. Fakat Burak sonraki iki yarışta podyumun üçüncü basamağında kaldı. İptal olan Körfez yarışında sıralama turlarında beşinci zamanı yapınca on bir puanla yetinmek zorunda kaldı. Burak toplamda altmış üç puanla şampiyonada ikinci sıradaki yerini korudu. Yağmur nedeniyle iptal olan yarışta en şanslı isimlerden biri Dağhan Ünlü Doğan'dı. Dağhan sıralama turlarını ikinci sırada tamamlayarak on yedi puan aldı ve şampiyona klasmanında kırk sekiz puanla üçüncü sıraya yükseldi. Lassa V bir Challenge'ın ilk dört yarış sonunda puan turuna baktığımızda ilk sırada yetmiş beş puanla Can Tolon, ikinci sırada altmış üç puanla Burak Çukurova, üçüncü sırada kırk sekiz puanla Dağhan Ünlü Doğan, dördüncü sırada kırk beş puanla Koray Muratoğlu ve beşinci sırada kırk iki puanla Göksun Erkek yer alıyor. Kadın pilotlar arasındaki çekişmede en tecrübeli isim olan Didem Kargın, dört yarış sonunda aldığı derecelerle bu kategoride ilk sıranın sahibi durumunda. Didem'in toplamda otuz üç puanı bulunuyor.
Sezonun ilk yarışına katılamayan Oya Eren, ikinci ve üçüncü yarışta yaptığı derecelerle kadınlar kategorisinde Çiğdem Bayülgen'in iki puan ardından üçüncü sırada yer almıştı. Körfez'deki sıralama turlarında en iyi zamanı yapan Oya Eren, topladığı puanlarla bu klasmanda ikinci sıraya yükseldi. Şampiyonanın yeni ismi Çiğdem Bayülgen, ilk yarışta kazandığı puanın ardından ikinci yarışta kural hatası yaparak diskalifiye edilmişti. Çiğdem üçüncü yarışta tekrar toparlanıp aldığı ikincilik puanıyla kadınlar kategorisinde ikinci sıradaki yerini korumuştu. Körfez'de bu kez kadınlar arasında en yavaş isim olan Bayülgen en düşük puanı alarak üçüncülüğe geriledi. İlk kez bu sezonun ikinci yarışında uygulanmaya başlayan kırk yaş ve üstü pilotlar arasında geçen Master Cup rekabetinde üç yarış sonunda liderliği elinde bulunduran isim Özgür Gür oldu. Özgür bu klasmanda yirmi dört puana sahip. Master Cup klasmanında ilk yarışı ilk sırada bitiren Burak Türkkan, Aydın yarışında Master Cup dördüncüsü olunca ikinci sıraya geriledi. Körfez yarışında yarış iptal olmasına rağmen sıralama turlarından dört puan çıkartan Türkkan ikinci sıraya yükseldi. Master Cup rekabetinde üçüncülük basamağına çıkan isim Burak Ertem oldu. Ertem Körfez yarışında sıralama turlarında ikinci zamanı yaparak aldığı puanla bu basamağa yükseldi. İzmit Körfez pistinde sezonun beşinci yarışı az sonra başlayacak. Az sonra ilk yarış ekranlarınıza gelecek burada. Yağmur hala kendini gösterebilir şeklinde çok daha ilginç hale gelir tabii ki ister istemez eğer yağmurla birlikte olursa. Yarış öncesinde röportajlarımız vardı. İsterseniz o röportajlara bir pas atalım ve sonrasında da ilk yarışla karşınızda olacağız burada.
Yarışçılarla birlikteyiz. Hemen Can Tolon'la başlıyorum. Can, çok güzel sosyal sorumluluk işlerine imza atıyorsun. Bu yarışta da gelirini e, bir vakfa bağışladın herhalde. Bize anlatmak ister misin?
Evet, e, geçen yarışta kazandığım e, birincilik ödülünü altı bin T L'yi İzmir'de bulunan KİTVAK Vakfı'na, Kemik İliği Transplantasyonu Onkoloji Hastanesi Kurma ve Geliştirme de, e, Vakfı. E, iz-, güzel işler yapılıyor bu vakıfta. E, bugüne kadar iki tane hastane yapıldı. Orada hastalarımıza, özellikle de çocuklara yardımcı olunuyor. Artık biliyorsunuz bu, e, gelişmeler sayesinde de amansız bir hastalık olmaktan çıktı. Çare, çare de bulunmaya başladı, e, kansere. E, yalnız burada şimdi üçüncü etap olarak hastaların, e, ve yakınlarının kalabileceği bir misafirhaneye. Çünkü psikolojik destek çok önemli bu hastalıkta. E, bir, e, misafirhanenin temeli atıldı. Ben de ödülümü orada, e, Dernekle paylaşmak istiyorum.
Çok kısa yarışla ilgili de görüşlerini alalım hemen.
İzmit pistini ben çok seviyorum açıkçası. Çok hızlı bir pist. Bugün de iyice artık şiganları da arka tarafta bizi yavaşlatan dönüşleri de kaldırmışlar. Beşinci viteste bayağı bir uzun süre gidiyoruz. Sonra da sert bir şekilde fren yapmak zorunda kalıyoruz. Ben çok beğendim, çok heyecanlı. Ee, hayırlısı bakalım. Birazdan sıralama turlarını yapacağız. Orada da iyi bir derece alıp yine birinci olmak istiyorum.
Çok teşekkür ederiz Can. Başarılar dileriz. Burak Çukurova ile birlikteyiz. Sizin yarış öncesi beklentilerinizi alabilir miyiz?
Valla sezonun beşinci yarışı. Körfez Can'ın da dediği gibi çok keyifli. Bu yarışlara şikanları kaldırdılar ve otomobilin e, şanzımanını hızlandırarak biraz daha yüksek hıza ulaşabiliyoruz. O yüzden bizim için yeni şeylerin olduğu bir yarış açıkçası. Bizim de amacımız yarışı kazanmak. Birazdan sıralama turlarına çıkacağız. İnşallah güzel çekişmeli bir yarış olur. İkinci yarış tersten dönerek start olacak ve televizyondan, sizin kanalınızdan da canlı verilecek. İnşallah o yarışta da şans da yanımızda olur, başarılı oluruz. Sonuçta kazasız belasız ama bol çekişmeli bir yarış olsun istiyoruz. Ee, zor olacağı benziyor. Yarış saatinde yağmur yağabilir. Herkese buradan kolay gelsin. Başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Biz de size başarılar dileriz. Koray, nasıl başladı yarış günü bugün? Ee, izleyicileri nasıl bir yarış bekliyor?
Aslında güzel başladı. Yani günlük güneşlik bir havayla geldik buraya. Umudumuz böyle devam etmesi yönündeydi ama gördüğünüz gibi kapkaranlık bulutlar geliyor. Şimdi antrenmanları yaptık. Kuruda tabii çok keyifli. Biz limitleri biraz daha zorlayabiliyoruz. Daha geç frenaj yapabiliyoruz. Daha süratimizi yüksek tutmaya çalışıyoruz. Ama eğer şimdi sıralama turlarında yağış gelirse e, tabiri caizse işler karışacak biraz. E, ama herkes için aynı şartlar geçerli olacak. Daha zorlaşsa da herkes için zorlaşacak. E, ya ben şimdi genel klasmanda üçüncü durumdayım. E, bu yarışta da bir podyum yaparak en azından sezon sonunda e, ilk üçe girmek hedefi doğrultusunda bir şeyler yapmak istiyorum. E, umarım e, şans yanımızda olur. Herhangi bir problem olmadan bu yarışı atlatırız.
Çok teşekkür ederiz. Başarılar dileriz.
Ben, ben tabii böyle hızlı adamların yanında gelişmeye devam ediyorum. Ee, en azından şu anda ilk onun içindeyim. Bu bile benim için çok büyük mutluluk.
Evet, evet.
Ee,
Ya haksızlık etme kendine. Sen artık hocalık mertebesine ulaştın. Irmak Kazağı öğrettim. Ben izledim o programı.
<laughs> yani evet, öyle fasulyeden hocalıklarım oluyor ama tabii burası çok gerçek bir ortam. Burada artık e, herkesin böyle kimliğini masaya koyduğu, işte o virajda şöyle şurada şu kadar zaman çaldım dediği yer. Bir de az önce de onu konuştuk Koray Muratoğlu ile. Yani o kadar yakın ki herkes birbirine abi. Mesela şimdi adam bak genel klasmanda üç gidiyor. Benimle arasındaki fark sıfır nokta sekiz saniye.
Yani şu yani yani birinci ile ikinci arasında şöyle bir fark var.
Yani arada uçurum var. Şu yani harbiden. Ee, evet.
Düşünebiliyor musun?
Çok geliştiren bir şey. Yani burada aslında en büyük nemam benim. Yani onlar debelensinler, ben onlardan öğreniyorum. O yüzden o kadar rahatım ki bak konuşuyorsun, hepsinin başarıları var, çok hızlılar bilmiyorum. Ben yanında süperim abi. O kadar böyle dinliyorum ki. Onun için benim tamamen bu kursu böyle parayla alamazsın. O yüzden çok güzel geçiyor. Hava da çok güzel başladı dediği gibi. Fakat galiba ikinci yarışta biraz hava bozacak gibi meteorolojiden haber geldi. Ee, ben seviyorum pislik havaları, seviyorum. Gerçekten şartlar pis olsun, zor olsun bayılıyorum. Ee, o yüzden bence renkli bir gün olacak. Çok da eğleneceğiz.
Süper. Çok teşekkür ederiz size. Bol şans diliyoruz. Başarılar diliyoruz. Yarışçıların görüşleri, görüşleri böyleydi. Röportajlarla devam edeceğiz.
Biz de teşekkür ediyoruz Onur'a. Tabii ne kadar orada yarışanlar için yağmur yağması ne kadar kötüyse ekran başındakiler için de o kadar keyifli herhalde.
Aynen öyle. Otomobillerin daha fazla kayarak gittiğini göreceğiz. Çekişme daha ister istemez tampon tampona bir hale gelecek. Ümit de e, güzel söyledi. Ön tarafta yarışan pilotlar Türkiye şampiyonları, yıllardır on senedir yirmi senedir yarışan pilotlardan bahsediyoruz. Arka taraftakiler için para verilse alınmaz bir kurs durumu var. Bu işi gerçekten öğrenmek için de aslında V bir Challenge öğretici bir pist diyebiliriz.
Ve Ümit Erdim de ekranlara geliyor. Sıralama turları sonrasında Can Tolon en hızlı isimdi. Burak Çukurova ve Koray Muratoğlu ise ilk yarışa üçüncü sıradan başladılar. İlk yarış heyecanıyla şimdi karşınızda olacağız N T V Spor ekranlarında.
Evet, araçlar diziliyor.
Can Tolon, Burak Çukurova, Koray Muratoğlu, Can Toprak, Candan, işte Can Tolon, tarih yazıcı otomobiliyle beraber Can Tolon. Bir dakikanın altına inen üç isim vardı sıralama turlarında. Can Tolon, Burak Çukurova ve Koray Muratoğlu'ydu.
Arkalarında da Toprak Candan var. Ee, on altı yaşındaki genç pilot. Ee, bu sezon gelişimini artık iyice üst seviyeye taşıdığını görebiliyoruz. Burada dördüncü sırada start almış. Yarım saniye kadar arkasında Koray Muratoğlu'nun.
Özgür Gür ve Göksun Erkek üçüncü çizgide yer alıyorlar. Armağan Arabul, Ümit Erdim hemen arkalarında yer alıyor. Can Çelebi, Burak Türkan ise onların bir arkadaki bölümünde. Ali San Arslan, Burak Ertem, Ali Yıldırım, Oya Eren, Çiğdem Bayülken ve Didem Kargın şeklinde start alacak az sonra otomobiller.
Armağan ve Ümit'i de burada tebrik etmek lazım. İlk sezonları olmasına rağmen artık sezonun sonuna yaklaşırken beşinci yarışta artık yedinci sekizinci sıradan altıncı yedinci sıralardan start alabiliyorlar. Bu onlar için büyük bir gelişme. Ümit de belirtti aslında, kendi adına doğru da söyledi. O rally'de de aynı şekilde böyle pislik havaları seviyor. Umuyoruz ona yarar. E, renkli bir yarış izleriz.
Artık her şey hazır startın verilmesi için. Can Tolon, Burak Çukurova aynı zamanda şampiyonluğun en önemli iki adayı, büyük bir mücadele içerisindeler. Aralarında sadece on iki puan var.
Son otuz saniye tabelasını da gördük.
Start verilmesi için her şey hazır İzmit Körfez pistinde. Sezonun beşinci yarışı Lassa V bir Challenge'da.
Start veriliyor ve büyük mücadele başlıyor. Can Tolon hemen Burak Çukurova'nın önüne doğru gitti. Onun geçmesine izin vermemeye çalışıyor. Burak Çukurova diğer tarafa doğru hareketlendi. Can Tolon iyi start aldı. Burak Çukurova'nın da iyi start almasını engelledi ve ilk viraja lider olarak girmeyi başarıyor. Can Tolon hemen arkasında Burak Çukurova var.
Arka taraf karışmadı. Çok temiz şekilde ilerliyorlar. Ee, herkes şu anda ikinci yarış için de aslında pozisyonunu ve otomobilini kollamaya çalışıyor. Burak Çukurova da çok iyi start aldı ama Can burada güzel ve aslında çok temiz bir defans yaptı. Burak Çukurova arabasını da kollamak için bu defansa e, yenik düşmek zorunda kaldı diyebiliriz aslında.
Arka bölümde bir spin geldi bu arada.
Evet, Oya aracını tutamadı. E, hızlı ve teknik bir viraj. E, sağa doğru doksan derece ve sonrasında ciddi bir düzlük var. Çok erken gaza oturmayı gerektiren bir viraj orası.
Göksun Erkek'in otomobili içerisindeyiz. Göksun Erkek de sezonun en seyre değer pilotlarından biri.
Kesinlikle öyle. İlk yarışta ve sonrasında sonunculuktan start alıp birinci olduğu e, ciddi başarı dolu bir e, sezon geçiriyor aslında.
Can Tolon ilk turu lider bitirmeyi başardı. Hemen arkasında Burak Çukurova var. Dediğim gibi on iki puan fark var bu ikili arasında. O yüzden her puan çok çok önemli. Artık sezonun son iki yarışındayız. Arka bölümde bir atak gördük.
Evet, e, Göksun e, yanlış görmediysem e, Ümit Erdem'i geçti ama sonrasında bir spin gelmiş. Şu an yol dışında kenarda gördüm Göksun'u. Evet. Büyük şanssızlık onun için.
Biraz fazla risk aldı büyük ihtimalle Göksun Erkek orada. Geç frenaj sonrasında spin geldi Göksun Erkek'ten. Yeniden hızlanmaya çalışıyor Göksun Erkek. Göksun Er- Burak Türkkan'ın otomobili şu anda ekranlarda. Bu arada ön bölümde de büyük bir heyecan devam ediyor. Can Tolon, Burak Çukurova, Can Toprak Cantan, Koray Muratoğlu arasında.
Evet, Göksun Ümit'in yanına geldiğinde freni kaçırmış.
Göksun Erkek işte
Ee, şans, büyük şans ki oraya açılan bir pilot ona çarpmamış. Çok ucuz atlatılmış diyebiliriz. Çünkü ikinci yarışı kaçırması demek olurdu bu.
çabuk toparlandı, hemen yeniden mücadeleye geri dönebildi. Can Tolon'la Burak Çukurova arasındaki mücadelede devam ediyor bir yandan. bir ve iki numaralar.
Evet, çok yakın gidiyorlar aslında. Burak Çukurova Can'ı bu yarış sonunda bir hataya zorlamak isteyip de e, ikinci yarışı da garantilemek istiyor olabilir. Dolayısıyla çok sıkı takipte. Aralarındaki mesafe fazla görünüyor olabilir ama İzmir Körfez pistinde demin pilotların bahsettiği gibi bir parmak şıklatması kadar kısa bir süre aslında. Çünkü otomobiller sürekli beşinci vitesin üzerindeler. Sürekli yüz kırk yüz elli kilometre gibi son hıza yakın hızlarda seyrediyorlar.
Ümit Erdim bu arada dördüncü sıraya kadar yükselmeyi başardı. Koray Muratoğlu'nun hemen arkasında.
İşte Can Tolon, arkasında Burak Çukurova var. Onların arkasında Koray Muratoğlu var.
Ve arkasından Ümit geliyor. Bu Ümit için aslında muazzam bir başarı. Bunu korursa e, puan alacak. Evet, şu an dördüncü sırada.
Toprak Candan genç pilotsa beşinci sırada devam ediyor. Burak Çukurova Can Tolon'un hemen arkasında en ufak hatasını kolluyor onun. Ki bir önceki turda sıralama turlarını, bir önceki yarışta Körfez pistine yine sıralama turlarında beşinci en iyi zaman yapmıştı ama bu sefer işleri erken sıkı tutmuş herhalde Burak Çukurova.
Kesinlikle öyle. Yağmurda sıralama turlarını geçtikleri için aslında son derece dikkatliydiler. Sıralama turunda zaman kaybetmeyip yarışta oluşacak kazalardan e, fayda yaratmayı planlıyorlardı ama yağmur buna da izin vermeyince o hesaplar e, biraz bozuldu. Bu arada Ümit'i göremiyoruz.
Evet, pistin önceki bölüm, önceki bölümlerinde sanırım bir sorun yaşadı Ümit Erdim.
Evet, öyle görünüyor. Toprak Candan
Can Toprak Candan şu anda dördüncü sıraya yükselmiş durumda. Koray Muratoğlu'nun hemen arkasında.
Ümit'e nazar mı değdirdik acaba?
Burak Çukurova ile arasındaki farkı açmaya başladı Can Tolon. Aynı kadraja biraz güçlükle girdi bu sefer Burak Çukurova. Evet, Ümit Erdim.
Evet, Ümit'in süspansiyonunda bir sorun var. Ee, direksiyon hakimiyeti şu an yok. Dolayısıyla yarışı bırakmak zorunda kalmış gibi görünüyor. Çok büyük şanssızlık.
Ümit Erdim yarışa devam edemiyor. Üçüncü turun sonunda yarışı terk etmek durumunda kaldı.
Evet, pit alanında gördüm Ümit'in otomobilini. Pite kadar getirmiş olması da şans. İkinci yarışta devam edecektir diye düşünüyorum. Çok ciddi bir sorun yoktu çünkü.
Burak hemen arkasında şu anda Can Tolon'un arkada. Bu arada Koray Muratoğlu ile Can Toprak Candan arasındaki fark da azalmaya başladı. Genç isim Koray Muratoğlu'na baskı uygulamaya çalışıyor. Özgür Gür'ün otomobili içerisindeyiz.
Evet, önünde Burak Türkkan var. Ee, onun önünde de Ali İhsan Aslan ve Burak Ertem'i görüyorum. Bir atak deniyorlar şu an. Çok karışacak orası ama
Burak Türkkan geçmeyi başardı.
evet, geçmeyi başardı. Burak Ertem'i şimdi zorluyor Özgür.
İçeriği kapatamadı.
Frenle de geçecektir, evet.
İçeriye girmeyi başarıyor Özgür Gür ve burada rakibini geçiyor. Geçerken de şöyle bir dönüp baktı. <laughs>
<laughs> O karışıklıklarda Volkicar'da açtığınız her kapı size bir değil iki ya da üç otomobilin sizi geçmesi olarak geri dönüyor. Dolayısıyla soğukkanlılığınızın çok korumanız gerekiyor. Bir kişi geçse bile size hemen kapıyı kapatmanız lazım.
Da büyük bir mücadele var şu anda. O üç otomobil arasında.
Evet, Özgür Burak Türkkan'ı da şu an sıkıştırıyor. Büyük ihtimalle fren noktasında onu da geçecektir geç bir frenajla. Ama risk almamayı tercih etti.
Burak Türkkan bırakmadı. O kapıyı kapatıyor Burak Türkkan şikana girilirken. Özgür Gür ama bu baskısına devam edecek gibi duruyor. Şimdi yeniden dışarı doğru geldi. Özgür Gür yan yanalar. Biraz yolun dışına taştı Özgür Gür. Çimlerin üzerinde giderken gördük. Burak Türkkan iyi kapattı orayı. Şimdi içeriye doğru Burak Türkkan içeride kaldı. Özgür Gür biraz fazla dışarıya açıldı burada.
Evet, çizgi yarış çizgisinin dışına çıktığınız zaman otomobilin yolda tutunması da azalıyor.
Aradaki mesafe artıyor.
Çünkü ne olursa olsun yarış çizgisi daha temiz.
Evet, bu arada harika bir atak geldi. O atak sonunda da rakibini geçiyor Burak Ertem. Yeniden baskı yapmaya çalışıyor Özgür Gür.
Evet, Özgür Gür demin e, o sağ virajda kaybettiği pozisyonla hemen Burak Ertem bu hata değerlendirdi. Bu hatayı değerlendirdi ve direkt pozisyonunu geri aldı.
Şimdi Özgür Gür'ün yeniden Burak Ertem'i geçmesi gerekecek. Az önce Burak Türkkan üzerine baskı uygulamaya çalışıyordu.
Evet, Masters Cup bu arada gerçekten çok çekişmeli gidiyor. Bu anlattığımız üç pilot da Masters Cup'ın pilotları. kırk yaş üzeri e, pilotlar.
Bu üç otomobil birbirine çok çok yakın devam ediyor. Hatta dört otomobil oldular artık.
Evet, Ali İhsan Arslan da çok iyi defans yapan bir pilottur. Onları geçit vermeyecektir. Şimdi Göksu'nun da aralarına katılmasıyla beraber birazdan ciddi bir çekişme olacak. Didem Kargın tur yiyor şu an Can'dan.
Can Tolon Didem Kargın'ın yanından
Evet. Mavi bayrak istiyor Can Tolon. Ee, biraz sinirlendi.
Burak Çukurova ile arasına aldı şu anda. Didem Kargın'ı Can Tolon. Arkada Can Toprak Candan'la Koray.